Merhabalar.
Made up.
Şimdi para puanlarımızı nasıl kullanacağız?
Now we have our set up
Ona hızlıca bakalım.
Hell yeah.
Öncelikle üye girişi yapmamız gerekiyor. Bizim deneme üyemiz, buradan bir giriş yapalım. Şimdi hesabımın içerisinde para puan hediye çekleri, para puanlarım var. Bu seksen para puanı birikmiş seksen T L karşılığında. Ben bunun hepsine de oluşturabilirim. otuz T L'sine de oluşturabilirim. Ee, yani en az on T L'den büyük para puan oluşturabilirim. Ben bunun hepsini oluşturayım. seksen T L'lik bir hediye çeki oluşturayım. Bakın şu kodla F üç yüz bir sekiz yüz B elli sekiz kodlu bir hediye çeki oluşturdu ve bu seksen T L tutarında. Şimdi bunu kullanacağım. Nasıl kullanacağız? Hemen bakalım. Şimdi hemen tüm ürünlere gelelim. Bir tane büyük şia yağı alalım. Tek üründe bile olur. Hemen sepete gidiyorum buradan. Bakın şu sepetteyken hediye çeki kullan kısmında bakın F üç yüz bir sekiz yüz, yani bugün oluşturduğum deneme için seksen T L'lik para puanım var. Bunu uygula dediğim zaman bakın hediye çeki ne yaptı? beş yüz otuz beş T L ürün fiyatından düşerek toplam tutar dört yüz elli beş T L ödemem için toplam tutarı güncelledi. Buradan geliyorsunuz, kart bilgilerinizi girip ödediğiniz zaman bu hediye çekini kullanmış oluyorsunuz. İstediğiniz kadar para puan biriktirebilirsiniz. Onu parça parça kullanabilirsiniz. Hepsini de kullanabilirsiniz tek seferde. Bu şekilde kullanımı anlatmış olalım. Şimdiden iyi alışverişler.